Niye bağırıyor? Hı? Sümüklerin akmış yine. Niye bağırıyorsun anne? <laughs> Hadi teyzelere günaydın diyelim. Herkese günaydın. Arkadaşlar <laughs> bu kız beni hiç bırakmıyor. Yani resmen adeta kuyruğum olmuş durumda. Yani hiç bırakmıyor, öyle söyleyeyim. Yani beni anlayacaksınız illaki anneler. Yani o kadar böyle bana düşkün oldu ki biz hasta olduk. Zaten onunla ilgili birazdan konuşacağım. O gün bugündür Zeynep hala bana yapışık yaşıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bu şekildeyiz. Benim de işlerim var. Bugün kayınvalidemler iftara gelecekler. Yavaştan böyle hem evi toparlayayım hem işte ön hazırlıklarımı yapayım falan istiyorum ama beni bırakmıyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Başarırız inşallah. <laughs> Uyuyunca falan ayarlayacağım inşallah. Evi falan süpürmem lazım. Dünden nohut ıslatmıştım. Nohutu da Zeynep hala ilk uykusuna yattığı zaman hemen yapmak istiyorum. En azından hani bir tane yemeğimiz hazır olmuş olsun. Daha henüz kahvaltısını vermedim. Kahvaltısını birazdan vereceğim. Çünkü hemen kalkar kalkmaz emdiği için hemen acıkmıyor. Biraz böyle acıkmasını bekliyorum ki kahvaltısını güzel yapsın diye. Ama bakın, bakın şimdi. O çok geç anne. Bakın kuyruğumu görüyor musunuz? <laughs> Böyle işte. Bugün inşallah size vloglamak istiyorum. Vloglayacağım da Allah'ın izniyle yapabildiğim kadar. Bak burada oyuncaklarım var. Ama öncelikle bu kızla birazcık ilgilenmem gerek sanırım. Bu akşamki menümü hemen sayayım. Böyle nohut ıslamıştım. Nohut yapacağım. Bir de böyle tavuk çıkardım. Tavuk pirzola bunlar. Çok seviyorum ben. Çok lezzetli oluyor. Bir de bunları kayınpederim getirmişti. Bir tane kasaptan oluyor. Oranınki mükemmel oluyor yani. O yüzden bunları da çıkarttım böyle. Bayağı da vardı. Çünkü fırına da yemek göndereceğiz arkadaşlar. Göndereceğim yani. O yüzden de hani onlar da rahat rahat yesinler diye. Burası nasıl böyle yanmış anlamadım. Neyse. Onlar da hani yesinler de birazcık bolca çıkardım. Nohutum da burada. Yine o da bolca diye düşünüyorum. Yanına da bulgur pilavı yaparım bu sefer. Değişiklik olsun diye. Salata yapacağım. Ortaya börek yapacağım. Çorba yapacağım. Çorbayı yoğurt çorbası yapabilirim. Daha ona henüz karar vermedim. Şimdi hemen bunlar burada dursun. Ben hemen bu kızın, şu kızın kahvaltısını hazırlayayım. Onun kahvaltısını vereyim, sonra onu uyutayım. Ama yok, uyutmadan önce bir süpürge süpürürüz anneciğim birlikte, olur mu? Olur. Böyle işte. Bir de artık havalar ısındığı için buraya astım Bu şeyimi, çamaşır askılığımı. Kuruyanları dün akşam kaldırmıştım, katladım. Bunlar birazcık kurumamıştı. Şimdi bunları da hemen katlayacağım. Aklımda Zeynep Parlak'ın odasındaki halıyı yıkamak var. Yıkanıyor mu yıkanmıyor mu bilmiyorum ama o halıyı zaten ben gözden çıkardım. Çünkü berbat bir durumda. Hiç memnun kalmadım. Onu bir yıkayacağım, makineye atıp yıkanırsa ne ala yani. Pomponlarını falan kestim. Hatta göstereyim size. Bakın bunun pomponlarını falan hep kestim. Arkadaşlar ya renginden ya da kendi yapısından o kadar böyle toz toprak topluyor ki bu odayı kullanmıyoruz. Normalde tamam bazen çamaşırları falan burada asıyorum ama astıktan sonra hemen süpürüyorum normalde. Kullanmadığımız halde hemen böyle pisleniyor, leke oluyor vesaire vesaire. O yüzden de hiç memnun kalmadım bu halıdan. Yanındaki pomponları gördüğünüz gibi söktüm. Yani pomponları o kadar dandik yapmışlar ki arkadaşlar, o kadar dandik yani. Ben bile hani kendim daha güzelini yapardım. Bir de o pomponlara ekstradan para verdik yani 150 lira mı 200 lira mı pomponlu olsun diye ekstradan para verdik. Bilmiyorum, bakalım. İnşallah bu halı makineye girip yıkanır. Bakın şu da altı. Şimdi ben hemen bunu güzelce katlayıp makineye atacağım. Ben işlerimi halledene kadar bu da yıkanmış olur. Havada güneşliyken bunu da balkonda çamaşır askılığım duruyorken hemen onun üzerine koyarım. Bu da orada hemencecik kurur diye düşünüyorum. Bu şekilde. Zeynep Parlak'ın odasında düzenledim. Bayağı dolap içlerini falan ayarladım. Şöyle göstereyim size. Şurada işte verilecek kıyafetler falan var. Şurada banyoda kullandığımız oturağı var. <laughs> Şurada arkadaşlar annemin yapmış olduğu yufkalar var. Şimdi diyeceksiniz ki niye burada? Çünkü bunu koyabileceğim başka hiçbir yerim yok. Nereye koyacağım yani? Mecburen buradaki dolabımda da böyle yer varken buraya koydum. Burada müslinleri var. Üstte böyle ıvır zıvır işte kullanmadığımız veya işte ileriki zamanda kullanacağımız ürünler var. Burada battaniyeleri var. Burada böyle yine kışlık montları vesaire var. Burada ana kucağı var. Sonra burada da yine şunu gösterdim mi size? Zeynep Parlak'a şöyle bir çanta aldım. Bu çanta benim hayalimdi yani. Ben bu Siki Pop'un bu modelini çok beğeniyordum. Mesela Seda hiç beğenmiyor. Hatta diyor ki yani bunu nasıl beğeniyorsun diyor ama sizce güzel mi? Bana <laughs> yorumlarda yazın. Ben çok beğeniyorum. Şöyle inşallah kızım böyle 2-3 yaşına geldiği zaman kullanacak. Böyle indirimdeyken ben de alıverdim kalsın diye. Bu da burada şimdilik böyle tabii ki paketli bir şekilde yerinde duruyor. Altta da işte çantalarım falan var. Bebek çantalarım falan var. Sonra bu tarafı da size göstereyim. Bu taraf bayağı dolu. Şöyle görecek olursanız. Şurası komple yazlık kıyafetleri. Şuraya kadar. Bakın şuraya kadar. Böyle yazın giyeceği kıyafetler.
Burada da şu anda hali hazırda giydiği işte mevsimlik kıyafetler. Çok kışlık olanların hepsini kaldırdım arkadaşlar. Çünkü artık giymiyor yani. Ama mesela şunu bıraktım. Çünkü ileride derken bayramda Karasu'ya gideceğiz. Oranın havası belli olmuyor. Soğuk olabiliyor. İşte bunları böyle birkaç parça şeyi, bunlar zaten hırka. Birkaç parça şeyi bıraktım ki hani oraya da götürürüm soğuk olursa işte hani kullanırız diye. Sonra işte burada pantolonları var. Burada komple yazlık kısa kolluları vesaire var. Şurası komple o. Burada da yine böyle uzun kollu işte şu anda hali hazırda kullandığımız kıyafetler var. Hala daha tam olarak uzun kolları kaldırmadım. Birkaç parçayı kaldıracağım ama ince olanları, mesela şu ince, şu ince, işte bunları kaldırmam. Mesela şu ince, bunu kaldırmam vesaire, onları ayarlayacağız. Şu üstte de seneye kışın giyeceği kıyafetler var arkadaşlar. Şu hurcun içerisinde bunu böyle doldurdum. Şurada işte ütüm var. Şu kutu da arkadaşlar doğumda bize hastaneden verdiler. Ben bu kutuyu ana kutusu olarak kullanıyorum. İçerisinde işte Zeynep Halan doğduğunda bizim bileğimizde olan bileklikleri, başımızdaki tacları. Hatta göstereyim ya. Böyle anlatacağım ama görün en iyisi. Daha net anlayacaksınız. Bu Zeynep Hala'nın doğum hamilelik sürecinde bütün işte doktordan aldığımız ultrasonlarına falan olduğu böyle bir dosya. Bunları hala saklıyorum. Sonra şurada Zeynep Hala'mın saçı var. Bebişimin. İşte tacımız var. Onun tacı, benim tacım. İşte bilekliklerimiz var. Burada göbek kordonu var. Burada işte ilk ultrason fotoğrafı var. Hediyeliklerinden sakladım. İki tane. Burada gelen hediyelerin, notların hepsini sakladım bu şekilde. Sonra doğduğu günün takvim yaprağı var. Şöyle göstereceğim bakın. Bir bu var. Bir tane daha var. İki tane var. Şunu da göstereyim. Bir de bu var bakın. Şöyle iki tane takvim yaprağı var. Sonra işte doğumhanede hemen ayak izini falan almışlardı. O var. Öyle. Bu kadar. Bu neymiş? Ha, işitme testi falan var. İşte bunların hepsini böylece saklıyorum arkadaşlar. Bu kutu en mantıklısı geldi şimdilik bu kutunun içerisinde. İleride ona güzel bir anı kutusu yapabilirim tabii. Bu kutu şimdilik yani. Şöyle saçını falan böyle güzel bir şey böyle koyup saklamak istiyorum. Bu da böyle. Anılara değer verdiğimi her zaman söylüyorum zaten ki hala daha benim saçım bile duruyor. <laughs> Saklamışım yani. Saklamış dedemler. Şu an bende.
Burada da bezlerimiz ve ıslak mendillerimiz var. Burası Baby Turco. Şurada da primalar var arkadaşlar. Burada da kızım hoş geldin annem. Senin çekmeceni gösteriyorum bebeğim. Senin çekmeceni gösteriyorum. Kahvaltı yapacağız şimdi, tamam mı aşkım? Arkada da yine ıslak mendil stoklarımız var. Burası da bu şekilde. Sonra şu çekmeceleri de gösterelim mi kızım? Gel bu çekmeceleri de gösterelim. İşte burası da böyle yine ıvır zıvır çekmecesi arkadaşlar. Sonra şurada Zeynep Ala'nın oyuncakları, kitapları falan var. Tabii oyuncaklarının çeyreği bile değil burası. Çünkü içeride biliyorsunuz ki oyuncakları orada oynuyor. Şunlar da böyle ileride büyüyünce oynayacağı oyuncakları. Onları da böyle yine indirimden, BİM'den, A101'den falan aldım. Onlar da orada duruyor. Sonra burası benim şal çekmecem. Böyle. Bayağı çocuk odası turu yaptık sizinle ya. Doğru mu? Burası da yine böyle yine ıvır zıvırların olduğu bir çekmece. Şurada işte atıştırmalıkları var. Burada böyle salonda kullandığım şeyler var. Burada bir tane hırka var. Bu hediye gelmişti. Hiç kullanmadım. O yüzden hani burada duruyor şimdilik. Burada da perdeleri yıkadığımız zaman içerisine koyduğumuz böyle şeyler var işte. Anladınız, fileler var. Ben bunu buraya taktım bu arada. Bakın şimdi. Ben bunu buraya taktım. Ama bu hiç işe yaramadı. Bim'den ne almıştım? Bakın. Böyle açılıyor. Yani ne anlamı var çocuk bunu böyle çektiği zaman açılıyorsa bu koruyucunun ne anlamı var bilmiyorum. Daha kaliteli bir şey alacağım inşallah oraya da. Kızım 7 dakika konuştuk be. Çok konuştuk. Hadi anne bana kahvaltı hazırladı. Şimdi gideyim size kahvaltı hazırlayayım. Çocuk odası turu da yapmış olduk bu sayede diye düşünüyorum. Başka da bir şey yok zaten. Burası da Zeynep Ala'nın yatağı. İşte üzerinde benim eşyalarım var şimdilik kullandığım için. Burada işte ayak izleri vesaire var. Burada en sevdiğimiz kuğumuz var. O kuğuyu gördü zaten Zeynep Ala. Onu dikkatini çekti. Çok hoşuna gitti. İstiyor ama annesi şu an onu vermiyor. Büyüyünce verecek. Değil mi anneciğim? Evet hadi gel. Hadi gel. Kahvaltı yapalım. Hadi gel. Bari son olarak şu üstünü de göstereyim de komple gerçekten oda turu gibi olmuş olsun. Burada da bu şekilde rattan bunun içerisinde böyle tokalarımı koyuyorum. Tokalarım derken Zeynep Ala'nın tokasını. Şunun içerisinde de böyle lastik tokalar var. Burada böyle çıt çıt tokalar var. Bu böyle bir şey. Burada rattan aynası var. İşte üzerinde süsler var. Bunların hepsi hediye gelmişti. Şurada benim arkadaşımın yapmış olduğu bir tablo var. O tablonun bir değişiği de şurada olması lazım. Nerede?
Şurada mı? Evet, şurada bakın. Şurada ama onu şimdilik koymadım. Çünkü birazcık dolu oldu burası. Burada da işte böyle ayakkabıları var. Bu hala 7 aylıkta kalmış. Bunu değiştirip 9 aylığa artık getirmemiz lazım. Üstte de yine çok sevdiğimiz şöyle ışıklı panomuz var. Nerede bunun ışığı? Nerede bunun ışığı? Şurada bakın şimdi. Şöyle ışıklı panomuz var. Kapımızda da kapı süsümüz var. Kızımın odası bu şekilde. Kızımın kahvaltısını yaparken nohutları da koydum. O da orada haşlansın. Bugün Zeynep Ala'ya böyle peynirli yumurta yapıyorum. Keçi peynirli bu arada. Seviyor bunu. Hem peynir yemiş oluyor hem yumurta yemiş oluyor. O yüzden de böyle işte peynirini, yoğurdunu mutlaka gün içerisinde yedirmeye çalışıyorum. Keçi ürünleri yemeye başladıktan beri. Çünkü çocuk bayağı yemedi <laughs> yani mahrum kaldı. Onu şimdi böyle tamamlamaya çalışıyorum gibi bir şey. Şöyle omlet gibi yapıyorum. Üzerine de şu keçi yoğurdu vardı. Süzme keçi yoğurdu. Bunu böyle sürüp sürüp yedireceğim inşallah. Bakalım inşallah yer. Kızımı uyuttum çok şükür. Şimdi hemen nohutumu yapmaya başlamak istiyorum. Soğanlarımı Thermomix'te doğradım. Bir de aynı zamanda çorba da yapacağım. Mercimek çorbası yapmaya karar verdim. Bunu da Thermomix'te yapacağım yine. Tamam. Yağını da koyalım. Bunu güzelce kavuralım. Şimdi o orada kavrulurken ben de yine aynı zamanda burada mercimek çorbamı yapacağım. Düdüklüm suyunu azaltmıyor yemeklerin. O yüzden de böyle istediğim kadar, yani yemeğin ne kadar sulu olmasını istediğim kadar su koydum bu şekilde. Şimdi artık ağzını kapatabilirim. Kaynadıktan sonra 6 dakika sonra kapatacağım. Nohutum lokum gibi pişmiş arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Bir de çorbalarım da pişti burada. İki ayrı tencereye koydum. Direkt bunu fırına göndeririz diye düşündüm. Buna karabiberini koydum. Bu hazır. Buna daha henüz koymadım. Çünkü öğlen yemeğinde Zeynep Ala'ya bu çorbadan yedirmek istiyorum.
Şimdi başka ne yapsam ya? Tavukları yapsam acaba kötü olurlar mı? Gerçi patatesim yok. Patates bekliyorum Rıdvan'dan. Tavuklarım da böyle çözülmek üzereler. Gördüğünüz gibi. Bunu da yine borcamda iki tane tepside yapayım dedim. Direkt küçük olanı fırına gönderim. Bir daha hani uğraşmam yani oradan oraya al diye. Hem şekli de bozulmamış olur diye düşündüm. Yani iki küçük borcama yapacağım. Birini biz yiyeceğiz. Biri de artık fırına gidecek diye düşündüm. Ama ben çok mu tavuk çıkardım acaba ya? 4 kişi onlar, 3 kişi de biziz. 4, 5, 6, 7, 11 tane çıkardım. Ben çok tavuk çıkarmışım ya. Şu erimeyenleri koysam mı yerine, ne yapsam bilemedim. Bir bakacağım şimdi hemen. <clears throat> Rıdvan geldi. Şimdi böyle bir şeyler almış. Ben patates istemiştim. Kivi almış. Burada patatesimiz var. Hepsini tabii yerli yerine koyduğum için. Şurada armut ve elmamız var. Hatta şimdi ona Zeynep Ayla'yla güzel bir böyle meyve püresi yapayım. Şurada bir kargom var. Onu size göstereceğim. Şurada yerde Zeynep Ayla'nın eserleri. Şurada çilek almış. Çilekler de o kadar güzel görünüyorlar ki. Şöyle artık akşama güzelce yeriz bunları. Zeynep Ayla babasıyla birlikte şimdi parka gönderdim onları. Birazcık parkta oynasınlar. Hem ona da değişiklik olur hem de ben de şimdi patatesleri soyup suya koyacağım. En azından hani doğrayacağım zaman bir daha soymakla uğraşmam. Hemen 2 dakikada doğrar. Ondan sonra da <clears throat> yemeğimi hazır ederim diye düşündüm. Evet, şimdi hemen patateslerimizi doğrayalım bakalım. Kargomu açtım. Şöyle bu toplardan aldım. Zeynep Ala'da da var bu toplardan arkadaşlar. Sadece 9.99'a falan aldım tanesini ve kargo ödemedim. O yüzden böyle 4 tane aldım. Niye 4 tane aldın diyeceksin şimdi. Hani varmış zaten size diyeceksiniz ama Zeynep Ala'ya almadım bunları. Böyle hediyelik. İşte hani bir arkadaşımın bebeği oluyor. İşte kıyafet alıyorum mesela. Yanına bunu da böyle koyarım hani hediyelik diye. Çünkü Zeynep Ala bunu çok seviyor gerçekten. O yüzden de böyle uygun bulmuşken böyle hediyelik aldım. Ben böyle arada sırada alıyorum. Hani evde bulunsun diye. Böyle birkaç parça kıyafet falan da var mesela. Böyle güzel oluyor. Hemen böyle atıyorum çantaya. Alıp gidip böyle hediye ediyorum. Şöyle içi çıngıraklı. Yani çok güzel. Bayağı indirim oluyor bazen. Hepsi burada da kargo falan olmayınca da. Yani şu top kargosuz. Yani bir tane bile alsaydım 9.99'a bu topu almış olacaktım. Yani bu fiyata artık hiçbir şey yok malum. O yüzden de bulmuşken aldım. Şimdi hemen bunu güzelce poşete koyacağım ve kaldıracağım. Ondan sonra işte aklımda olur. Bir yere gittiğim zaman falan böyle hemen içine bir tane atarım ve hediye olarak götürürüm inşallah.
Hazır çocuk gitmişken hemen ben de fırsattan istifade kaldıracağım. Kışlıkları kaldırdım. Şimdi bunları vakumlayacağım. Bu vakum poşetlerini de A101'den almıştım. Bilmiyorum nasıl, güzel mi değil mi ama bayağı büyük çıktı ve çok ucuz aldım. Ben normalde Trendyol'dan daha pahalıya alıyordum bunları. Bayağı ucuzdu. Böyle 3 tane var. 2 tanesi böyle büyük, bir tanesi küçük. Bu da bayağı büyükmüş yani. Şimdi hemen bunları vakumlayacağım, kaldıracağım. Ondan sonra da şu dolabımın içerisini falan düzeltirim. Burası zaten normalde. Şurayı falan düzelteceğim. Ondan sonra buranın işi de bitmiş olacak. Çarşamba günü dediğim gibi temizlikçi ablalar gelecekler. Onlarla birlikte temizlik yapacağız inşallah. O zamana kadar en azından dolap içlerimi falan bitireyim ki o da aradan kalkmış olsun diye düşünüyorum. Hani sadece böyle silinip süpürüp işte toz alınıp camlar silinecek, kapılar silinecek. Dolap işleri de ben halletmiş olmuş olacağım. Bu şekilde şimdi hemen bunları vakumlayayım. Tek problem bunu nereye koyacağım? Ama galiba şu elbiselerin arkasına doğru koyacağım. Şuraya doğru böyle yaslamayı düşünüyorum. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi küçücük kaldı. İşte bunu bu yüzden seviyorum ama çok çabuk hem bozuluyorlar hem de yırtılıyorlar. Olsun. Şimdilik idarelik. Bu yazı herhalde bu şekilde götürürüz. Hemen bunu yerine koyayım. Dolapların içini halledeyim. Anneciğim ama ben seni özledim. Ne aldınız babanla? Baban sana onları mı aldı? Sen mi seçtin? O mu seçti babası?
Hı.
Çok güzel anneciğim ama sen hep babanla dışarı çıkınca böyle alırsan işimiz iş. Babası bu <laughs> çok sevmiş ha. Babası bunu almış. Bu kızı almış. Kız arkadaş. Bir de onları gezdirebilmek için böyle bir araba almış. Teşekkür ederiz babası. Ay çok sevmiş. Kırmızı ya bir de. Ben patateslerimi soydum. Yani güzelce doğradım. Tavuklarımın da derilerini falan aldım. O da orada hazır. Şimdi ben yine bir kek yapmak istiyorum. Portakallı kek yapacağım. Geçen yapmıştım. Çok beğenilmişti. Tekrardan yapmak istiyorum. Güzel oluyor. Hem de ben de yiyebiliyorum. Çünkü sütsüz yapıyorum bu keki. Annemin kanalında zaten, annem ve Özge'nin kanalında zaten tarifi mevcut. O yüzden de sizlere göstermeyeceğim. Yani tarifini vermeyeceğim. Şan Ailesi Mutfak'ta da eğer bakarsanız bulabilirsiniz. Portakallarım kötü olmaya yüz tutmuştu. O yüzden onları hem değerlendirmek istedim. Hem de böyle çayın yanına tatlı niyetine güzel olur. Fırına da yine göndeririz. Onlar da orada çayla birlikte yerler diye düşündüm. Ben şimdi hızlı hızlı hemen kekimi yapayım. Fırına atayım. O güzelce pişsin. Zaten iftara kadar iyice kendini böyle toparlamış olur. Biraz böyle soğuk olunca, buzdolabında bekletince bu kek daha güzel oluyor üzerine böyle sos yaptığım için. Şimdi hemen hızlıca yapayım. Siz de beni hızlı hızlı izleyin.
Şimdi ben tavuğu soslayacağım. Şunu fırına göndeririz. Onlar daha kalabalıklar. Şu arkadakini de bizde kalır diye düşündüm. Şöyle bir Bağdat'ın tavuk harcı var. Bunu kullanıyorum. Çok da güzel oluyor yani. Şöyle bolca dökeceğim. Şunu da biraz dökeyim. Biraz fazla olduğu için hepsini artık döktüm yani. Güzel olur. Ben içerisine ekstradan kekik de koyuyorum. Kekik çünkü hem ete hem tavuğa çok yakışıyor. Ben yağ falan koymuyorum arkadaşlar. Çünkü tavuk zaten yağlı olduğu için ekstradan yağ koymama gerek yok diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi bunların üzerlerine yağlı kağıdı ıslayıp kapatacağım. Birazcık dinlenecekler. Hem sosunu da böyle çekmiş olurlar. En sonunda artık fırına vereceğiz. Kekim müthiş oldu yine. Çok güzel oldu. Kalıptan da tam çıktı. Zeynep Ala'ya da şurada çorba yedirmeye çalıştım ama yemedi arkadaşlar. Bir iki kaşık yedi artık. Ne yapayım, yapacak bir şey yok yani. Doktor asla zorlamayın diyor. Burada salatalarımı hazırlamıştım dedim. Onlar buradalar. Şimdi ben böreği fırına vermek istiyorum. Çünkü saat 5.30. Yemek de pişeceği için yani anca denk gelir. Şimdi hemen böreği çıkartayım. Zaten buzluk böreği hemen maden suyuna batırıp onları fırına vereceğim. Onu güzelce sararız. O orada anneciğim soğumaz. Sarınca soğumaz anneciğim, tamam mı? Böreklerimizi verelim fırına. Tamam, niye yemek yemedin anne? Börekleri de koydum. Bu kadar koydum arkadaşlar. Yeterlidir bence. Üzerine sadece yumurta sarısı sürdüm. Susam koymayacağım. Susam koyunca her yer susam oluyor. Yani o kadar çok dağılıyor ki de Zeynep hala susam alerjisi olduğu için hani ağzına alır atar diye susam koymadım. Şimdi bunu fırına vereyim. Hemencik pişsin o da. Ben de şöyle üstümü giyindim. Kamera karşısına çıkayım dedim ama arkadaşlar tipimi görüyorsunuz. Bayağı kötü durumdayım. Hasta olduk demiştim. Onunla ilgili şöyle bir özet geçeyim neler oldu diye. Öncelikle biz Songül teyzelere gitmiştik, Özge'nin annesine. Orada Yücel amca Zeynep hala severken bu çocuğun ateşi mi var ya falan dedi. Ben dedim ki yo Yücel amca, hani ateş yok. Neyse Zeynep Ala'nın işte saat 8.30-9 arası uyku saati. Hani uykusu geliyor artık dayanamıyor.
Saat 8'i 10 geçe falan bu huzursuzlanmaya başladı. Normalde 9'a kadar durur yani. Hani şey yapmaz, ben uyutmaya götürmesem uyuyayım demez yani. Ben de işte hemen işte iftarı yaptım, apar topar dedim hani ben çaya falan kalamayacağım, gideyim en azından çocuk evde uyusun. Çünkü başka yerde uyumuyor. Hemen oradan kalktım. Onların eviyle bizim evimizin arası arabayla 5 dakika. Bende araba var, arabayla gitmiştim. Neyse bunu otokoltuğuna oturtturdum. Eve geldim, park ettim. Şöyle arkama bir döndüm, bir baktım Zeynep hala uyumuş. Normalde uyumaz yani. Bir tek emerek uyuyor. Neyse aldım yukarıya çıkardım, yatağa koydum. Uyanmadı çocuk. Yani ya da hani en fazla yatağa koyarken falan uyanırdı yani. Öylece üstünü falan değiştirmeden uyanmasın diye yatağa koydum. Ben de işte işlerim vardı, onları halledeyim. Dolap içlerini falan düzenleyeyim dedim. Ayakkabımı düzenliyordum. Sonra bu ağladı. Yanına gittim bir emzireceğim. Bir baktım ateşler içinde yanıyor. Ama var ya, ilk defa ateşlendi, ilk defa hasta oldu Zeynep hala. Çok korktum. Yani çünkü hiç ateşlenmemişti. Hani ne yapacağım bilmiyorum. Rıdvan da yok. Çalışıyor malum. Hemen Rıdvan'a mesaj attım. Dedim ki hani gel bir şekilde yani hani çocuk ateşli. Neyse anneme falan yazdım. Ne yapalım, doktora götürelim mi? Onlar da dedi ki doktora götürme. Kalpol varsa kalpol ver. Neyse kalpol verdim. Ertesi gün oldu. Ertesi tamam. Sonra işte doktor grip olmuş falan dedi. İlaç falan verdi. İlaçlarımızı kullandık. Değil mi kızım? Değil mi aşkım? Sonra bana geçti arkadaşlar. Ben çok kötü oldum. Bayağı etkiledi. Çünkü ilaç da kullanamıyorum. 2 gün falan oruç tutamadım. Çünkü Zeynep hala da hastaydı. Hem emiyor, hem işte ben hastayım. Hiçbir şey yiyip içemiyorum falan vesaire. Benim de böyle dudağım uçukladı. Velhasıl kelam hastalıkta. Yani yerden soğuk alır diye çok korkuyorum. Yani şort falan nasıl giydireceğim yazın bilmiyorum yani. Çünkü sürekli yerde. Yani sürekli oturarak emeklediği için. Bakacağız. Yapacak bir şey yok. Alışacağız artık bir şekilde ya da hep uzun giydireceğim bilmiyorum. Ya da yürüteçine falan koyduğum zaman şort giydireceğim. Ya da dikkat edeceğim, hep halının üstünde oynamasını sağlayacağım falan filan. Biraz zor olacak bizim için. Arkadaşlar bittim. Şu an bittim yani. Zeynep hala resmen yapıştı bana ve bırakmıyor. Saat de 7'yi 10 geçiyor. Neyse ki her şey hazır. Bir tek sofrayı kuracağım ama. Gel annesi. Gel bebeğim. Gel bir tanem. Annem benim. Canım kızım. Gel bebeğim. Gel. Alkış. Tamam gel. Gel yavrum. Soframızı kuralım mı? Babaya daha yemek hazırlayacağız. Fırına gidecekleri hazırlayacağız. Nasıl yetişecek annem?
Kesinlikle çocuk, yani bir kişinin çocuğa bakması lazım arkadaşlar. Böyle özellikle misafir çağırıyorsanız bir kişinin mutlaka bence yani çocuğa bakması lazım. Yoksa çok zor oluyor. <laughs> Bugün ben de olduğu gibi. Gerçi Rıdvan öğlen geldi götürdü. Allah razı olsun. O olmasaydı daha da zorlanırdım ama. Gel altına bakalım. Altın pislendi mi anneciğim? Pislendi mi altın? Şimdi birazdan sofraya kurarım. Bulgur pilavımı da yaptım. Salatayı falan hepsini doğradım. Her şey hazır. Tavuk da pişiyor. O da pişmek üzeredir. Onu da şimdi birazdan çıkartırım artık. Şuraya da yine telleri koydum. Yemekleri buraya getireceğim. Yer sofrası kuracağım. Yer sofrasında yeriz. Bugün videomda yayınladığım videoda bayağı linç edildim ama kayınvalidemler yer sofrasında yiyorlar ve yer sofrasında yemeye alışkınlar. O yüzden ben de onlar geldikleri zaman yer sofrası kuruyorum daha rahat etsinler diye. Hem de güzel oluyor yani. Bugün yine yer sofrasında yiyeceğiz bakalım.
Kızım seni kadın. Abi hiç sinirli göremedim de onun için.
Allah Allah, sinirli adam şimdi her yerde sinirli mi yaşayacak?
Burada nohutumuz var. <laughs> Burada çorbamız.
Allah Allah, he kızım? He değil bak.
Yemeklerimiz hazır.
Ha.
5 ay çektim.
Hayatta kimseye yenilme. Ne? Film çekin.
Yok, gerçek kızım hem vallahi bak.
Sizi çekiyorum.
Çok güzel kız.
Afiyet olsun baba.
Sağ ol.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür ettim.
Beğendin mi?
Ellere sağlık.
Ondan az.
Afiyet olsun.